Yaprağı çoktur, üstünde meyvesi yoktur. Ey yüce Türk milleti, sizlere sesleniyorum. Türkiye, Türk'ten başka dost yoktur. Bizler Koca Yusufların, Keralıçaların, Kurtderelilerin, Adalı Halillerin torunlarıyız. Bizler er meydanlarında sabaha kadar güreş tutup şehit düşen akıncıların torunlarıyız. Ne mutlu bu sahalarda güreş yapan Atatürk gençliğine, ne mutlu Türk'üm diyene. Ezan oldum, dinmedim ben. Şehit oldum, ölmedim ben. Bayrak oldum, inmedim ben. Adım Müslüman, soyadım Türkoğlu, Türk'üm ben. Orta Asya'dan gelir bizim kökümüz. Hazreti Peygamberimiz manevi gücümüz. Fatihler, Kanuniler, Mustafa Kemaller yüzümüz. Askeriz bu vatana çünkü Türkoğlu Türküz. Doğduğumuz yılı sordular. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz dedim. Yaşadığı yeri sordular.